İlk yapılan şey narsistik kişilik bozukluğu romantik ilişkilerinde sizin bütün kaynaklarınızı kesmek. Yani narsist kişi siz hobilerinizle ilgilenmeyin, sosyal çevrenizle görüşmeyin, o kurslara gitmeyin, mümkünse onun yanında çalışın ya da onun güvenli gördüğü bir ortamda çalışın. Böyle hani enerji aldığınız bütün bağları çat keser. Neden? Sadece ondan beslenin. Ve ilk başlarda birinci aşama love bombing, yani aşk bombası. O aşamada sizin her şeyiniz olmayı planlıyor. Yani sizin iş hayatınızda o ben sana yaparım, artık bu zamana kadar sen hep yalnızdın, artık ben sana destek olacağım. Özellikle erkek narsist. Ve, e, işte şimdiye kadar hep ben aşk aradım, seni buldum, evleneceğiz, şöyle böyle falan, sürekli geleceğe kanca atıyor. Bunu Türkçe'ye çevirdim, yaşasın. E, geleceğe kanca atıyor. Size hayaller kurduruyor ve siz tabii ki dopamin salgılıyorsunuz sürekli. Düşünün, zaten aşık hissetmenizin sebeplerinden biri dopamin. Yani o ödül mekanizması olacak. Size sürekli diyecek ki, aa işte düğünümüzde şu şarkı çalar, artık bundan sonra böyle, e, yapacağız, şöyle yapacağız falan ve sizin hayatınızı değiştirecek. Sosyal iş hayatınız o olacak. Hani eğitim hayatınız, ya senin ihtiyacın yok buna, işte burası kötü. Sanki bütün çevreler kötü, sadece kendisi iyi ve siz sadece ondan besleniyorsunuz gibi olacak. Tabii ki siz ilk başlarda hayır falan diyeceksiniz.